Evet, konumuz uzunluk ölçme birimleri. Uzunluk ölçme birimlerinin arasında dönüşümler. Şimdi uzunluk ölçme birimlerini ezbere bilmemiz gerekiyor. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Bu uzunluk ölçme birimlerinin sırası çok önemli. Şimdi bunları birbirine dönüştürürken, yukarıdan aşağı inerken birimleri birbirine dönüştürebiliyoruz. Yani hepsiyle aynı uzunluğu ölçebilirsiniz. Ama tabii farklı göstermemiz gerekir. Mesela boyumuzu ölçerken diyoruz ki mesela bir virgül elli metre, bir buçuk metre benim boyum diyoruz. Ama santimetre ile ölçecek olduğumuz zaman ne yapıyoruz? yüz elli santimetre diyoruz. İkisi de aynı kişinin boyunu gösteriyor. Ama işte birimler arasında fark olmalı ki, yani sıfır fark olmalı ki aynı büyüklüğü ikisi doğru gösterebilsin. Şimdi kilometre ile metre, mesela kilometreden metreye dönüştürürken her bir basamak için onunla çarpmamız gerekiyor. bir, iki, üç basamak var. O zaman altı, onunla çarptım altmış, bir onla daha çarptım altı yüz, bir onla daha çarptım altı kilometre, altı bin metre. Şimdi desimetreden santimetreye. Desimetre burada, santimetre burada. Bir basamak aşağı iniyorum. O halde on ile çarpıyorum. üç yüz elli santimetre. Santimetreden milimetreye, santimetreden milimetre yine bir basamak. yetmiş, yedi yüz milimetre oluyor. sekiz bin kilometre. Bakın sekiz bin kilometreyi yazdım. Kilometreden nereye ineceğim? Metreye ineceğim. Her bir basamak için on ile çarpmam gerekiyor. Yani üç sıfır sonuna ilave etmem gerekiyor. yedi yüz kilometre. yedi yüz yazıyorum. üç sıfır sonra ilave ediyorum. seksen beş kilometre. seksen beşi yazıyorum. Sonuna üç sıfır ilave ediyorum. altı yüz on iki santimetre milimetreye dönüştüreceğiz. Santimetreden milimetreye bakın yine bir basamak. altı yüz on ikiyi yazıyorum. bir sıfır ilave ediyorum. yetmiş milimetreyi metreye. Bakın bu defa milimetreden ne yapacağız? Yukarı doğru metreye doğru çıkacağız. Her bir basamak için on, yüz ve bin. Bakın yetmişi yazıyorum. Kaça böleceğim? Her bir basamak için on, yüz, bin. bine böleceğim. Şu sıfırı şunla sadeleştirebilirim. yüzde yedi. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. yediyi yüze bölerken sol tarafına iki tane sıfır ilave ediyoruz. sekiz bin milimetreyi metreye. Milimetreden bir, iki, üç. üç basamak.
üç sıfır o zaman sekiz bini bine böleceğim. üç sıfırını sildiğim zaman sekiz bölü bir sekiz metre yapar. sekiz yüz santimetreyi metreye, santimetreden metreye bakın iki basamak var. Demek ki yüze böleceğim. iki sıfır gider. sekiz metre. bin metreyi kilometreye. Metreden kilometreye üç basamak vardı. Demek ki bine böleceğim. on, yüz, bin. bine böldüğüm zaman bir kilometre. bin milimetreyi metreye, milimetre ile metre arasında bir, iki, üç basamak var bakın. yedi yüz metreyi kilometreye, önce bunu yapalım. yedi yüz metreyi bine bölmem gerekiyor. iki sıfırını kurtardım. yedi bölü on. yedi bölü on da neydi? sıfır tam onda yedi. bin milimetreyi metreye dönüştürme. bine böleceğim. bir metre. sekiz yüz elli desimetreyi milimetreye çevireceğim. Desimetre buradan, milimetre burada. iki basamak. sekiz yüz elli yazıyorum. Sonuna iki sıfır ilave ediyorum. yedi bin beş yüz milimetreyi desimetreye, bu defa milimetreden desimetreye çıkacağız. Milimetreyi desimetre bakın iki basamak var. Demek ki yüze böleceğim. yedi bin beş yüz bölü yüz. iki sıfır gittiği zaman yetmiş beş desimetre oluyor. yedi metreyi hektometreye dönüştüreceğim. Metre bir, iki. Demek ki yüze bölmem gerekiyor. yediyi yüze böldüğüm zaman ne yapar? sıfır tam yüzde yedi yapar. Evet.